Merhabalar, ben ortodonti uzmanı Özgür Demir, Levent İnci Diş Kliniklerinden. Bugün sizlerle ortodontik tedavimiz tamamlandıktan sonra dişlerimiz tekrar bozulmaması için çok kıymetli bir dönem olan retansiyon dönemini konuşacağız. Retansiyon dönemi en az ortodontik tedavi kadar önemlidir. Çünkü uzun zamandır görmüş olunan tedavinin sabit kalması için, nüks etmemesi için bu dönem çok kıymetlidir. Retansiyon apareyleri genellikle iki şekilde oluyor. Takıp çıkarılabilen şeffaf plaklar ve dişlerin iç tarafına yapıştırılan sabit retainerlar şeklinde. Sabit retainerlar e, dişlerin iç yüzeylerine yapıştırılan ince bir telden oluşmaktadır. Bu ortodontik tedavi bittikten sonra hissedilmeyen, sizi rahatsız etmeyen ince sabit apareylerdir. Biz retainerlara çok önem veriyoruz. Diğer ikinci aparat ise şeffaf plaklar. Bunlar ise genellikle sadece geceleri kullandırdığımız şeffaf plaklardır. İki apareyin de farklı endikasyonları vardır. Hastanın durumuna göre, tedavi durumuna göre, başlangıç anomalisine göre tercih etmekteyiz. Konuyla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz sizleri İnci Ağız ve Diş Sağlığı kliniklerimize bekleriz.
Okay.